Cahiliye dönemi nerede başlıyor, nerede bitiyor diye sorduğumuzda bu gerçekten cevaplanması güç bir soru. Çünkü Hazreti Peygamber'in içinde yaşadığı döneme Kur'an-ı Kerim'in cahiliye dediğini görüyoruz. O dönemin, Peygamber'in de içinde yaşadığı o dönemle birlikte cahili olarak isimlendirilmesi acaba sadece peygamberin ortaya çıktığından sonra mı olmuştur? Yoksa bu isimlendirme olmasa bile o dönem geçmiş dönemden beri süregelen bir anlayışın yansıması mıdır? Bunların da sorgulanması gerekir. Bu çerçevede cahiliyeyi biz Hazreti Peygamber'in de içinde yaşadığı dönemle sınırlandırmıyoruz. Peki nereye kadar gider cahiliye? Mekke toplumuna baktığımızda kökenlerinin Hazreti İsmail'e ve Hazreti İbrahim'e dayandığını görüyoruz.